Bugün de siz değerli kullanıcılarımız için farklı bir soru tipini ele alalım. Dil sınavlarında sorulan kelime soruları testin ilk sorularını oluşturup çözüm taktiğini bilmeyen adaylar için sınavın ilk dakikalarında moral bozmaya birebirdir. Öyleyse bundan kaçınmak için ne yapmak gerekir? İngilizce Zengini ekibi olarak bizden size tavsiye. Kelime sorularını sonraya bırakın. Çünkü bu kelimelerin bir kısmı sınavın diğer sorularında mutlaka karşınıza çıkacağı için anlamını bilmeseniz bile tahmin etmeniz kolaylaşacaktır. Sırada sınav paketimizden hatırlayabileceğiniz ikinci taktiğimiz var. Cümlede geçen ipuçlarına dikkat. Cümleye olumlu ya da olumsuz anlam katan tek bir sözcük bile bize yardımcı olabilir. Siz değerli İngilizce zengini kullanıcılarımız için işte bir örnek. iki bin on yılı K P S S'de çıkmış olan bir kelime sorusu şu şekilde. Through the ages, drugs have been enormously blah blah in relieving suffering and in preventing and treating diseases. Bu cümlede geçen through the ages ifadesine dikkat edelim. İlaçlar çağlar boyunca ne olmuş olabilir? A seçeneğindeki current şu anki, B seçeneğindeki persistent ısrarcı, D seçeneğindeki excessive aşırı, E seçeneğindeki profound sözcüğü ise derin anlamındadır. Fakat C seçeneğindeki beneficial sözcüğü yararlı anlamındadır ve cümlemizdeki boşluğa getirilebilecek bir kelimedir. Çünkü yararlı olması rahatlatma anlamındaki relieving, önleme anlamındaki preventing ve tedavi etme anlamındaki treating sözcükleri açısından uyumlu olacaktır. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği olup tamamlanmış haliyle cümle şu şekilde. Through the ages, drugs have been enormously beneficial in relieving suffering and in preventing and treating diseases.